Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri eğitim amaçlı olarak incelemeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bugün Ereğli, Beşiktaş, IHEVA, İzmir Demirçelik ve Atlas hisselerinin analizini yapacağız. Ondan önce endeksin bir durumuna bakalım. Şimdi BIST 100 endeksinde tepki vermemiz gereken bir majör trend desteği vardı. Bu destek seviyesinde söylemiştik. 1350 TL seviyeleri. Şimdi buradan tepki verdi. 1400'e kadar tırmandı. Haftalıkta şu an 5 haftalık ortalama direncine kadar geldi ve şu an tam direnç seviyesinde. Gördüğünüz gibi EMA 5 haftalıkta bir direnç olarak çalışıyor şu an 1401 TL'de. Bu direnci geçemezsek 1401 TL'den tekrardan aşağı doğru sarkma ihtimali olabilir. Ama 1401 TL'leri yukarı doğru kırıp kalıcı olursa kendini 1416-17 TL seviyelerindeki EMA 21'e kadar çıkarabilir. 1416 TL'lerdeki bu direncin geçilmesi durumunda da 1423'lerde bir direnç daha çıkacak karşımıza. Yani bu iki direncin mutlaka geçilmesi lazım. Ondan önce tabi 1401 TL'nin üzerinde kalıcı olmamız gerekiyor. Endeksin genel olarak durumu bu şekilde. Şöyle Ichimokusar'la baktığımızda da şu an geçmesi gereken Tenkan-sen direnci de 1421 TL 22 TL'lerde ve endekste haftalıkta mutlaka parabolik sarı noktalarının mumların altında yandığını görmemiz lazım. Çünkü şu parabolik sarı noktaları mumların altında yanmadığı sürece ilerlemiyor. Bir şekilde parabolik sarının onayı gerekiyor arkadaşlar haftalık periyotta. Bu da takip edilebilir. Şimdi hisselerimize dönelim. Ereğli ile başlayalım. Ereğli hiç bakın şurada gördüğünüz gibi umursamıyor endeksi. Yine yoluna devam ediyor. Gayet iyi. Ereğli için hedef vermiştik. Çanak içinin içi kadar, yani çarpı 2 boyu kadar gitme hedefi vermiştik ki şu an hedefine gelmiş gözüküyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu tarz formasyonları okumak kazanç açısından oldukça önemlidir. Mutlaka takip etmeniz gerekiyor. Şimdi bunun yanında King Kong'la baktığımızda King Kong Ereğli için buy sinyalini şu seviyeden vermiş. Bakın. Şöyle göstereyim. 9 TL seviyesinde buy sinyalini vermiş. Böyle formasyon okumayı, grafik analizini bilmeyen arkadaşlar sadece bu sinyallere uyarak dahi kazançlı yatırımlar yapabiliyor. Mutlaka sinyalleri ama disiplinli bir şekilde takip etmek gerekiyor. Bir trend yakaladığınızda zaten kazancı elde ediyorsunuz arkadaşlar. Burada disiplin en önemli kural ve takip etmek.
Şimdi ortalamalarına baktığımızda tüm ortalamaların üzerinde olduğunu görüyoruz. Şimdi ne olabilir kötü olarak senaryo? Olası geri çekilmelerde basit teknik düzeltme yapar. Çünkü ortalamalardan açıldığı için haftalıkta EMA 5, 9 ve 21'e temas etmek isteyebilir. Şimdi burada en yakın teknik destek seviyesi 17.70 TL. Hani buraya kadar geri çekilirse kimse niye geri çekiliyorsun demez. 17.70'in altına kırması durumunda 16.90'da bir diğer desteği var. Buraya da değmek isteyebilir. En son noktası neresidir diye sorarsanız 15.30 TL'ye kadar gelir. 15.30'un altı problemlidir. Çünkü haftalıkta EMA 21'in altına kırılmaması gerekiyor. Tabi teknik stop belirlerken haftalıkta EMA 5 kısa vade düşünenler için en mantıklı ortalama. Yani 17.70'in altına kırılması durumunda teknik stopları koymak, bu ortalamanın tekrar üzerine çıktığında alım yapmak en mantıklı senaryo kısa vade yatırım yapanlar için. Bu sebeple EMA 5 mutlaka takip edilmeli. Günlük periyotta baktığımızda günlük periyotta da EMA 21 tam bu seviyede 17.70'te. Yani 17.70'in arkadaşlar güçlü bir destek olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Ichimokusar'a baktığımızda tüm parametreler pozitifte. Parabolik SAR, ortalamalar ve bulutun üzerindeyiz. Gayet güzel. Bir problem gözükmüyor. Yoluna devam ediyor görüntüsü var. Dediğim gibi olası geri çekilme durumlarında mutlaka 17.70 seviyesi takip edilmeli. Beşiktaş'ta ne var arkadaşlar? Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş sert bir şekilde, bakın pandemi dibinde şu seviyelerdeydi. 1.30 seviyelerinden 13-13.5'lara kadar tırmandı. Şu tırmanış iyi bir tırmanış. Tabii geri çekilmesinin de sert olacağını biliyorsunuz. Sürekli söylediğim gökdelen formasyonlarını anlatıyorum size. Bu sebeple şöyle baktığımızda günlük periyotta King Kong bize al sinyalini hangi seviyeden verdi? King Kong 3 TL seviyesinde 3.40 TL'de buy sinyali verdi. Yani al dedi. 3 TL'lerden hisse 13'lere kadar tırmandı. Geri dönüşte de sat sinyalini verdiğini görüyoruz. King Kong'u sportiflerde de yakından takip edebilirsiniz. Şimdi burada gökdelen formasyonu oluşumu olduğu için ve sportif hisseler manipülasyon açık olduğu için bu geri düşüş hoş bir geri düşüş değil. Gördüğünüz gibi iğne uç oluşmuş. Burada bir formasyonu mu yatacak yoksa tekrardan işte Beşiktaş'ın şampiyonluk senaryosu dahilinde hızlı bir şekilde tekrardan mı tepki verecek? Bunu izleyip göreceğiz. Ama şu tarz bir görüntü riskli bir görüntüye benziyor. Umarım hızlı bir şekilde tepki verir.
Bakın haftalıkta EMA 21'e kadar neredeyse düşmüş ve tepki vermiş. Şu an EMA 9'un üzerinde. Yani şöyle söyleyebiliriz. EMA 9 yani 9 haftalık ortalamanın altına inmesi durumunda teknik stop olmak mantıklıdır. Yani 8 TL seviyesinin altı problemli gözüküyor. Çünkü ortalama desteğinin kırılması 6 TL'lere kadar geri çekilme yaşatabilir. Bu sebeple 8 TL önemli bir seviye. Kırmaması gerekir. Yukarı doğru tırmanacaksa da şu an geçmesi gereken 5 haftalık ortalaması var. Bu da 9 TL'de arkadaşlar. Yani Beşiktaş'ın mutlaka 9 TL'nin üzerine kendini atması ve kalıcı olması gerekiyor. Eğer atamazsa 9 TL, bak bugün tavan yapmış sanırım. Tavana yakın. 9 TL'nin üzerine atıp kalıcı olursa tamam, ama olamazsa dediğim gibi şu tepedeki şu sert satış mumu teknik açıdan hiç iyi bir mum değil. Takip edilmeli. Günlükte baktığımızda da günlükte geçmesi gereken dirençler var. 8.50 ilk direnç, 8.76 ikinci direnç. Bu iki direnç seviyesinde geçtiği takdirde 9 TL'nin de üzerine atması gerekiyor mutlaka kendini. Ichimokusar'la baktığımızda şu an Tenkan-sen'in altına kırılmış. Parabolik SAR negatifte, mumların üstünde yanmış. Şurada 8.14 TL seviyesinde 26 periyotluk bir desteği var. Kijun-sen desteği. En azından 8.14 TL'nin üzerinde kalıcı olması lazım. 8.14 kırılırsa da son nokta olarak 8 TL'yi söylemiştik. EMA 9 haftalıkta. IHEVA. Bu nasıl grafik ya? Çok kötü, beğenmedim yani. Bu grafik hoş bir görüntü değil. Hisseyi görüyorsunuz. Çıktığı yer yani şu 0.30 TL'li seviyeler. Orta uzun vadeli bakıyoruz. 4.16'lara kadar tırmanıp tekrardan 1.15'ler. İyi bir görüntü değil. Teknik zayıf. Manipülasyona benzer görüntü var arkadaşlar. Haftalıkta baktığımızda haftalıkta EMA 200'ün dahi altında. Hani yani kendini mutlaka 1.40 TL'nin üzerine atması lazım. Bunu söyleyeyim öncelikle. Tekniği çok zayıf. Tüm ortalamaların altında. Şimdi yukarı doğru tırmanırken mutlaka önce 1.26 TL'yi daha sonra 1.40 TL'nin üzerine çıkması gerekiyor. Bu iki şart sağlanmadığı takdirde teknik açıdan şuraya gidecek buraya gidecek diye konuşman mantıksız. Bu iki seviyeyi mutlaka yukarı kırmalı. Günlükte baktığımızda da tüm ortalamaların altında olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi Ichimokusar'la baktığımızda tüm parametreler negatifte. Bulutun altında, ortalamaların altında, parabolik SAR negatifte, Chikou Span ortalaması mumların içinde. Yani şu an tüm parametrelerin negatifte olduğunu görüyoruz.
Teknik alım için en azından şu bulutun üzerine mutlaka kendini atması gerekiyor orta uzun vadede. Bulutun direnç seviyeleri 2 TL'de ve 2.86 TL seviyesinde iki tane güçlü direnci var. Mutlaka bu seviyelerin üzerinde tekniğini güçlü bir şekilde görmemiz lazım. Şu görüntüyle kötü gözüküyor arkadaşlar. Beğenmedim açıkçası. Yani çizecek bir alçalan trend de yok. Saçma bir şekilde düşmüş. Şuradaki sert manipülasyonu görüyorsunuz zaten. Bu tarz tahtalarda nereden aldığınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Alım satım seviyelerini mutlaka iyi belirlemeniz gerekiyor. Bakın. Şöyle günlükte bakalım. Günlükte KING KONG nerelerden aldırmış? KING KONG bu tahtayı 0.38 TL'lerden aldırmış. Sonra 3 TL seviyelerinden 3.30'lardan sattırmış. Yatayda al sat sinyallerini verdiğini görüyoruz. En sonda sat sinyali var. Ve şurada 2 TL'de sat verdikten sonra 1 TL'ye kadar geri çekilmiş. İhlas'ın durumu bu şekilde genel olarak. İzmir Demir Çelik'e bakalım. İzmir Demir Çelik'te de manipülasyon görüntüsü olduğunu söylemiştik. Bir şirketin temeli güçlü olabilir. İşte üretimi vesairesi her şey olabilir. Teknik olarak arkadaşlar gökdelen varsa kaçacaksınız. Bakın Nibaş'a benzer bir ikili tepe ve düşüş görüntüsü mevcut, görüyorsunuz. Teknik olarak statü seviyesi neydi İzmir Demir Çelik'in? Şu 6 TL'deki majör trend çizgisinin kırılım seviyesi teknik stoptu. Çünkü 6 TL'de kırılımdan sonra tepki verip direnci geçemedi ve sert düşüşüne devam etti. Bakın 6 TL'de stop olunsa şu an 2.23 TL'de bu hisse. Ve şöyle baktığınızda ikili tepeyi bariz bir şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar tepede. Bakın. İkili tepe yani bağırıyor buradayım diye. Bu sebeple dediğim gibi alım yapacağınız hisselerde mutlaka teknik grafiği okumanız gerekiyor. Şimdi King Kong'da baktığımızda KING KONG İzmir Demir Çelik için 0.50 TL seviyelerinde al sinyalini verdi. 0.50'den sonra 6-6.5'lardan tekrardan satış sinyalini verip şuradaki kar marjını almanızı sağladı. Ve şu düşüşte de tekrardan sat sinyalini yine 6 TL seviyelerinden vererek şu düşüşten korudu. Bunun yanında Ortalamalarına baktığımızda EMA 200'ün dahi bunun da IHEVA gibi altına indiğini görüyoruz. Bakın EMA 200'ün altında olması teknik olarak özellikle haftalıkta bir zayıflık belirtisidir. Kendini mutlaka 2.45 TL'nin üzerine atması gerekiyor bir an önce. Çünkü 2.45'te EMA 200 direnci var. Güçlü bir dirençtir. 2.46'ların üzerine kendini atmayı başarırsa 2.62'lerde bir direnç daha çıkacak karşısına. Bu dirençleri tek tek yukarı kırması gerekiyor arkadaşlar. Takip edilmesi gereken tek seviye şu an İzmir Demir Çelik için bu. Ichimokusar'a baktığımızda yine tüm parametrelerin negatifte olduğunu görüyoruz. Bulutun altında, ortalamaların altında, parabolik sar negatifte, çık ortalaması negatifte. Bu sebeple burada tekniğin düzelmesi için günlük olarak takip edilmeli, haftalık olarak takip edilmeli ki zaten şu düşüşten sonra tekniğe baktığımızda bir trendin olması gerekiyor bir tahtayı alabilmek için. İndikatörlerde güçlü sinyaller görmemiz ve teknik olarak alım seviyesinde olması gerekiyor. Çok iyi bir şekilde analiz edip, yani grafik analizini iyi bir şekilde yapıp alımlar yapıp doğru yerde çıkmak en mantıklısıdır arkadaşlar. İzmir Demir Çelik durumu bu şekilde. Atlas'a bakalım son olarak. Şimdi Atlas arkadaşlar 0.60 TL seviyelerindeydi 2020 Mart pandemide. 0.60'lardan ise 2.70'lere kadar tırmandı. Arada zikzaklar var tabi. Ve sonda sert satış mumu olduğunu görüyoruz. Son hafta sert satış yemiş. Şimdi buradaki senaryo ne olur? Şurada bir alçalan vardı günlük periyotta. Alçalanı kırdığı yer teknik alım seviyesiydi. Bu alçalan trendi takip edenler günlükte 1.50 TL seviyelerinden girdiler diye düşünüyorum. 1.50'den sonra 2.70'lere güzel bir kazanç bırakmış. Tabi arada tavanlar var görüyorsunuz. Tavan tavan gitmiş, sonra taban inmiş. Sert hareketleri var. Şöyle söyleyeyim. Şimdi haftalıkta baktığımızda ortalamalardan sert açıldığı için ortalamalar geri dönme çabası yapmış. Bu sert düşüşe rağmen hala EMA 5'in üzerinde çünkü. Bakın şimdi burada kırılmaması gereken en yakın destek seviyesi şu. 1.79. 1.79'dan güç alıyor. 1.79 kırılırsa 1.74'e kadar inebilir. Son noktası neresi derseniz 1.70. Çünkü EMA 21 desteği 1.70'te haftalıkta 1.70'in altı problemli olur. Teknik olarak dikkatli olmak lazım 1.70'lerin altına inerse. Günlükte baktığımızda da Günlükte çok teknik okunmuyor çünkü tavan tavan sert hareketi var. Günlükte bir yorum yapmamız mantıksız olur şu an. Dediğim gibi 1.70 seviyesi bu hisse için önemli. King Kong'a baktığımızda parabolik SAR şu an pozitifte olduğunu görüyoruz. Ama tabi Kijun-sen desteğini kırmış. 1.90'larda güçlü bir destek varmış. Bu desteği kırmış. Bakın burada bulutun Senkou Span A desteği de 1.70'te. Yani 1.70'in güçlü bir destek olduğunu bize anlatıyor arkadaşlar bu grafik. Şimdi King Kong'a baktığımızda King Kong haftalık periyotta al sinyalini ne zaman vermiş? Çok önceden vermiş. <clears throat> Bu sebeple günlükte bakmak daha mantıklı. Bakın günlükte şuradaki alçalan trendin tırmanışında alçalan trendin kırıldığı yerde 1.70 TL seviyelerinde buy sinyalini vermiş. 1.70'lerde buy verdikten sonra hissenin 2.72'ye kadar tırmandığını görüyoruz. Günlükte gayet verimli çalışıyor King Kong. Atlas'ın durumu bu şekilde. Dediğim gibi 1.70 önemli bir seviye. Olası geri çekilmelerde bu seviye dikkate alınabilir. Sert hareketleri hoş bir görüntü değil teknik açıdan. İğne uçlar özellikle iyi bir görüntü değil. Mutlaka yakın stoplarla takip edilmeli. Bugünkü analizler bu kadar. İstediğiniz hisseler varsa yine bu postun altına yazarsanız ben onları listeme ekler, analizini yaparım. Destek olmak için de beğenip kaydederseniz postu çok sevinirim. Sıfırdan borsa grafik analiz eğitim seti hazırladık. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için. Tekniği doğru bir şekilde okuyup hisseleri alım satım yerinizi doğru metotlarla belirlemeniz için eğitim şart arkadaşlar. Mutlaka grafik anlamında kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. DM atarsanız da detayları aktarırım. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.